Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle Brawl Stars'ta görevlerimizi yapacağız. Ve e, şu kupamızı kupamızı dokuz yüz e, do, yani dokuz bin dört yüze getirmeye çalışacağız. Arkadaşlar alttan abone olup like atmayı unutmayın. on üç abone az kaldı. Evet arkadaşlar, e, sesimden anlamış mısınız? E, bilmiyorum. E, ben hastayım. Arkadaşlar abone olup like atarsanız belki e, sevinirim ve e, iyileşirim. Hadi arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Ben ne zaman video attığımda size bildirim gelecek. Evet şimdi. Ee, Crow, Crow, Crow. Arkadaşlar ben Crow açmıştım. Şimdi e, Edgar'la savaşıyoruz ve yendik diyecektik la. Evet şimdi. Şimdi hayır hayır. Oh oh tamam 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 tamam. Şimdi içim rahatlandı. İçim rahatlandı. Hadi Crow. Hadi Crow. Crow öldürebilirsin. Crow. Crow. Ve ben şimdi doğdum arkadaşlar. Sen kimsin benim arkadaşımı öldürürsün? Tamam şimdi arkadaşlar e, arkadaşımızın doğduğun doğmasını bekleyelim. Arkadaşlar oradalar. Gelmeyin. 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 Hayır geldi birisi. Ve ve hadi öl lan. Oh öldürdüm. Şimdi arkadaşlar arkadaşımız geri öldü, gene öldü. Lan sen ayı hemen doyuyor. Ayı. Hayır, hayır seni de öldürebilirim. Hayır. Oh tamam tamam. Crow doğdu, Crow doğdu, Crow doğdu. Rahatım. Ama biz yüzde yüz kazanacağız. Evet. Bir şey olmaz. Canımızı sıkmamıza gerek. Evet bir ee, bir tane görevimizi bitirdik. Şimdi kaldı iki görev. Onu da hemen şunu yapalım. Ee, karakterimizi ne yapalım? Karakterimizi. Arkadaşlar ben Buzz ve Panda açtım. Ve Rico.
Arkadaşlar e, benim sınavlarım başladı. Onun için çekmiyorum, çalışıyorum. Onun için video çekmiyorum. Yoksa her zaman gelecek. Ama doksan tatilde e, yüzde elli üç dört video gelecek. Bırawl Stars bizi oyundan attı. Evet şimdi. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız alttan abone olup like tuşuna bomba yağdırmayı unutmayın. on üç abone az kaldı ve on üç like az kaldı arkadaşlar. Lütfen. Ve arkadaşlar yeni karakterimiz Mister adını bilmiyorum. Hayır. İşte geldim dostum, yüzümde yaralarım. Max, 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 Max. Hayır be. Hayır. Böyle şans olmaz be. Tekrar oyna diyorum. Arkadaşlar abone olan ve like atan yorumlarda adını yorumlarda adını yazsınlar. Onlara Pam, Buzz e, ve Crow e, göndereceğim. Onların e, kara o, yani Rico e, yine söyleyeyim arkadaşlar duymayanlar için hmm, alttan abone olup like atmayı unutmayın. Atarsanız size Pam, Rico, başka Buzz hediye edeceğim. Max. Yani onların e, kara, dediklerim karakterleri olanlar onlara başka e, bana desinler, onlara istedikleri karakterleri veririm. Ve arkadaşlar e, ben Byron'u açıyorum. Sonra Byron'dan sonra Gus'u açacağım. Sonra Piper. Sonra Leon ya da Sandy birisinden aç, birisini açacağım. Ama arkadaşlar üç bin sekiz yüz nasıl yapayım be? Arkadaşlar bakın yeni karakterimiz. Messi, Messi. Arkadaşlar ben düşünüyorum Eve'yi ya Eve ya da Jen, Janet'i açacağım. Her ikisinden birisini ya da Lola'yı da açabilirim. Bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar hadi karakterimizi en iyisi değiştirelim. Ve arkadaşlar ben ben Edgar'ı Max yaptım. Maxladım. Şimdi arkadaşlar e, acaba dur. Seviye en az seviye şimdi Darley Darley'i belki maxlarım ya da e, şey ya da max max maxlarım. Arkadaşlar daha çok kan bizim. Arkadaşlar yeni karakter gelecek. Haziran'da galiba gelecek. Benim bildiklerime göre Haziran'da gelecek. Bilmiyorum ama. Ee, ne diyecektim? Şimdi sayalım kaç karakterim kalmış. üç, altı, dokuz, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz karakterimiz daha kalmış. Bir tane arkadaşım e, <coughs> otuz bir karakteri olduğuna göre durun. Şimdi e, üç, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Arkadaşlar benim arkadaşımın otuz beş karakteri kalmış ama benim daha otuz dokuz karakterim. Şimdi arkadaşlar videoyu doldurun. Arkadaşlar hemen e, videoyu doldurup ve hemen oyunu oynayıp geliyorum. Arkadaşlar birinci turda kaybettim. Şimdi ikinci kur, turdayız. Edgar bana gelmiş, şansım. Seni yavaşlattım. Gel lan. Oh. Onu da öldürdüm. Şimdi şimdi Eve'yi de öldürdü. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Bunu da öldür. Şunu da öldür. Arkadaşlar şansımız.
Seni dolduralım. Sen de gel lan buraya. Şimdi iki kişi kaldık. on dört güç puan. Yani on dört güç puan. Onun adını bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşımız Lola'yı doldurdu. İstediğin kadar bize vur. Sen üç atışlıksın ya da bir ya da iki atışlık. Evet, şimdi hesaplaşmayı bitirdik. Arkadaşlar e, voleybol, şimdi voleybolu da e, yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi onlar bir puan aldı. Hayır. Oh, tamam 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 şimdi. Arkadaşlar yüzde yüz onlar kazanacak. Kötü haberim, onlar kazanacaktır. Tam vaktinde öyle bir şans olmaz. Olmaz la. Bitti. Çekilin be. Arkadaşlar bizim takım kötü. Yüzde yüz. Bakın orada durun, orada durun. Bir kişi ölen, ikinci kişi. Oh tamam tamam. Şimdi bire sıfırız. Sanki onlar birdi be. Hayır. Hayır lan. Keşke. Crow. Eh eh eh. Kanınımdan yarim sonunda çıktı sonlarla. Kanınımdan yarim sonunda çıktı sonlarla. Hayır hayır. Bibi bibi bibi. Piper, Bibi, Piper. Hayır be, hayır, hayır. Be. Piper. Seni gidi Piper, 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 Piper. Ve maçı bitirdik. Bu çok iyi bir karakter. Çok iyi. Arkadaşlar galiba voleybol e, görevini bitiremeyeceğiz. Arkadaşlar abone olmayanlar alttan abone olup like atmayı unutmasın. Arkadaşlar hepinize sonraki videoda hepinize bye.